Hasan oğlum aferin sana ya. Duruşunu çizgini hiç bozmuyorsun. Düşük not almaya devam ediyorsun. otuz bir puan almışsın yine.
Hocam artık içimde tutamıyorum, söyleyeceğim. Yemin ederim siz bana takmışsınız ya.
Ya evladım ben sana neden takayım? Seninle ne alıp veremediğim olabilir ki?
Beni sınıfta bırakmak için elinizden geleni yapıyorsunuz hocam.
Oğlum sen yüksek not aldığında ben mi vermedim? Gel kalk sözlüğe bir tane soru bil, yemin ederim yüz puan vereceğim.
Tamam lan.
Lan mı? Oğlum nasıl konuşuyorsun sen öyle benimle? Dikkat et sözlerine.
Pardon hocam, bir an ağzımdan kaçtı. Kendimi fazla kaptırdım, kusura bakmayın.
Evet Hasan söyle bakalım, eşeğin kaç vitesi vardır?
Ya hocam ben size dedim işte, siz bana takmışsınız. Sırf bir tane bile soru bilmeyin diye bana dersten alakası soru soruyorsunuz.
Peki oğlum dersle alakalı sorayım. Viyana kuşatmasında kaç kuşatılmıştır?
Birinci Viyana kuşatması mı, ikinci Viyana kuşatması mı hocam?
Tabii ki de ikinci Viyana kuşatması.
Hocam bir de ciddi ciddi cevap veriyorsunuz ya. Böyle soru mu olur hocam? Beni sınıfta bırakın, razıyım. Bana ama böyle işkence etmeyin ya.
Hasancım ben senin soruyu bilebileceğine inanıyorum. İşin ucunda yüz puan var, hemen vazgeçme öyle. Bir soru daha geliyor bak. Alparslan Malazgirt'te Anadolu'nun kapılarını açtıktan sonra anahtarı nereye bırakmıştır?
Nereye koyacak hocam? Paspasın altına koymuştur tabii ki.
Daat, yanlış cevap.
Ya hocam öğrenci olduğum güne lanet ettirdiniz. Hatta doğduğum güne lanet ettirdiniz ya. Nasıl bir işkencedir bu ya böyle?
Ee oğlum hep siz mi öğretmenleri canından bezdireceksiniz? Hep öğretmenlerin öğretmen olduğu güne lanet ettireceksiniz. Ne demişler? Dinsizin hakkından imansız gelir.